Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün MANİFEST grubuna girip Instagram'da milleti trollüyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar videoyu izleyecekler muhtemelen kendileri. Buradan izliyorsanız gerçekten çok özür dileriz zamanınızı aldığımız için, sizi meşgul ettiğimiz için. Her neyse, o zaman çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi atıyorum sesimi. Sesim bu şekilde. Umarım ki beğenirsin. Ne oldu bir görüyoruz şimdi. Şeyi de arayayım. Sesimi attım, şu an cevap bekliyorum.
Tamam.
Bana erkeksin dedi profilimde en olduğu için.
Bunu söylesene.
Kaç diyeyim? 14 diyeyim mi? 14 14.
Tam 14.
14 14 yaşındayım.
Ne oldu mu?
Ama bir vokal atman lazım.
Vokal mi istedi?
Evet.
Dur dur, sana hesabının adını söylesene, ben de yazacağım.
Sorgu. <laughs> 14 yaşında olduğuma inanmaması için senin. Oo,
Ne oldu?
Bu şarkı söylememi istiyor.
Harbi mi?
Yemin ederim.
Dur, hesabın adı ne? Bekle.
Beni alır mı acaba bilmiyorum, deneyeceğim sesimi.
Dur dur.
Kanka ben 5.
Dur, sen hesabın adını söyle.
Dur.
Bug oldu. Basamıyorum arama yerine. Ay, arama diyorum. Evet, arama yerine. Şey aramam. Dur, benim babam mı geldi? Bir saniye. Ay, benim babam gelmiş. Korktum ya.
Kanka benim buna ses atmam lazım. Ağlamak istiyorum.
Hesabın adı ne?
Bu da ses istiyor. Merhaba, sesim bu şekilde. Umarım beğenirsin. Çok kötü çıktı ya.
Oğlum bok gibi çıktı. <laughs> Bok gibi çıktı ama
Fotoyu da aldı, dur bir saniye.
Sesi sana dinleteyim mi? Aa. Kanka ne olarak dur o kıza da atmam lazım.
Ay duruyor, ben buradayım. Tamam dur dur tamam. Ay.
Tamam şimdi şu manifest grubuna bir bakayım.
Ben gitmeliyim.
Gitmem mi gerek?
Şöyle yazalım. Bir şey değil mi? Başlangıç PKX'de yapalım mı?
Öyle başlangıcı sonra ekleriz.
Tamam.
Kanka aklıma mükemmel bir fikir geldi.
Dur dur, ben kıyafet bulayım mı? Sen onlarla yazış. Bahanece ben de kıyafetleri sana DM'den atayım.
Sen stilist misin bu arada? Stilist misin?
Ne?
Sen stilist mi çıktın lan?
Hayır, sen Lidya'sın. Ben Esin'im.
Hayır. Sen o zaman stili niye arıyorsun?
Herkes bir tane kız kıyafetleri attı, dur. Bekle. Şunlar. Bekle. Bunlar kıyafet. Kıyafetler. Bunlar değil mi?
Bunları giymek zorunda mıyız?
Dur dur bekle. Dur. <laughs> Dur bekle. Çok güzel bir şey yapacağız. Kanka şunu atayım mı?
At, yanlışlıkla attım da sonra.
Yani Hazal diyor.
Şimdi.
Tabii ki diyor. Başka giyebilirsiniz diyor. <laughs> Fotoğrafları fotolar atalım mı?
Dur dur. Barbie şeyi bulmam lazım. Barbie şeyi bulacağım. Dur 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 dur.
Bak kanka ben şimdi.
Kanka benim bir fikrim var. Biz cringe atmak yerine şey yapalım mı? Mario Bros'taki <laughs> karakterlerin kıyafetlerini atalım mı?
Olur. Olur.
Onları atalım.
Dur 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 dur. Şimdi <laughs> bunu atacağım.
DM'yi atma buldum.
Bak. <laughs> Bu senin kıyafetini buldum. Bunu giymek istiyorum diye atayım mı?
Çok iyi. Ben de En'in kıyafetini atayım mı?
Hı?
En'in kıyafetini atayım mı ben de?
Sen kimin kıyafetini atacaksın?
En'i atayım mı?
Olur.
<laughs> Aynen da.
Dur şimdi atıyorum, bunu giymek istiyorum diyeceğim.
En kıyafet atıyorum. Sana tırnak emojisi at. Gönderdi öyle. Ağlayacağım.
Şu an hayatı sorguluyor. Bu arada
Ben bulamıyorum.
ikimizin de gülüşünü takmayın arkadaşlar.
Evet. Ağlayacağım. Ağlayacağım.
Tamam hadi normal bir tane atalım.
Yok. Tamam şaka. Tamam şaka yazdım. Gülüyor gülüyor.
Senin şey...
Ben eni bulamadım.
Yani bir şey olmaz.
Ben de atayım mı?
Sin atsaydın keşke sin. Ya da bir atsan.
<laughs> Niye? Sarı. Sarı kombin.
Kanka dur. Sana bir şey atacağım. Sen bunu yapsana. Dur. Bunu yapsana sen bunu.
At. Sesimizi kaydediyor mu bu arada?
Kaydediyor kaydediyor.
Dur, benim bir fikrim var.
Hı,
Normal bir kıyafet atacağım. Arkadaşlar tırnaklarımı nasıl o tırnakları atayım mı?
olur.
<laughs> Dur, çok cringe bir kombin buldum.
Gönder.
Gelin kombini gibi. Onu atacağım.
Kanka gruptan falan atarlarsa gene de en azından söyleyelim bari. Olmazsa başka manifest video şeylerine de gireriz.
Tamam. Çok cringe değil mi bu kıyafet?
Cringe. Tamam dedi.
<laughs> Ağlayacağım. Tırnaklarımı atayım. Tırnaklarımı
Tırnaklarımı atayım mı yaz?
atayım mı? Şimdi tüm şimdi mesajları sileyim diyor. Dur tırnaklarımı atayım mı dedim. Atıyorum. Tamam. Tamam.
İlk önce şakalayalım. Dur, bende güzel kıyafet var, yazayım şimdi.
Tamam diyelim. Nasıl daha komik onları üstüne şey nasıl birbirine düşüreceğiz onları?
Haberi yok ama bizim şakamız daha güzel olacak. Kanka, haberi yok ama bizim şakamız daha güzel olacak.
Kimi şakalıyorlar? Uzi'yi mi attın?
Ha?
Uzi'yi mi attın?
Hayır.
<laughs> Çok iyi oldu. Dur, dur. Komik komik değil mi Pinterest'te şimdi? Dur bekle. Bu da olur. Bu da olur. <laughs>
Dur şimdi ciddiyim ben diyeceğim. Ciddiyim. <laughs> Benim şeyimin.
Kanka Uzi, dur bekle, seni atacağım seni. Sin. Stickerlar buldum. Neyse işte sıkısız bu. Şöyle. <laughs> Mükemmel. Evet, sesim bok gibi çıktı. Dur bunu attım dur. Ay, elektrikler gitti. Ya ya. Ne elektrikler? Bu ne lan? Oldum. İman Fest yazacağım. İman Fest.
İmanlıyım.
Vallahi ağzına sıçacağım, yapma şunu.
Ya hayır, yazma. İmanlıyım ben.
İman Fest yazdım. Evet arkadaşlar, devam. Neden?
Sen Sueda hazır gelmiş.
Bekle bunu at. <gasps> Duştayken mi yazdı? Biraz önce de ben biraz önce duştayken mi yazdı?
Kanka biz onu Sueda ile değiştirelim mi? Ben silip Sueda yazayım mı? Mesaj atıyorum. İsmi neydi?
Şaka mı yapıyorsunuz? Çünkü gülmeden dedi. <clears throat> Nurdi yazıp sileceğim.
Sakın. Gruptan atılırız. Gruptan atılırız.
Yapsaydık keşke.
Tamam, şimdi Sueda'ya oturup bekliyoruz.
Sırada DM gel yazdım. 4 yıllık diyeyim.
Bana pardon. Efendim yazdım.
Hesaplarımızı biliyorlar.
Bana DM'den
Ekran paylaşımı aç. Ekran paylaşımı aç.
Dur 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 dur.
Tamam.
Ses şu an sesi açacağım.
Tamam. Tamam. Sana.
Evet, nokta yazdım. Dedi ki senin gözünde böyle miyim dedi.
Ben de dışarı... Oha, yalan tavan ediyor. Tamam.
Dur, açıklayalım bence artık.
Tamam dur bekle biraz daha şey yapalım. Sonra da açıklayalım.
Biz bir şey açıklamak istiyoruz diyeceğim.
Tamam. Bir şey diyeceğiz. Yeterli bence bu kadar. <clears throat>
Bence de bayağı bir oldu zaten.
Evet. Biz
Dur. Öhüm.
video çekiyorduk. Aynı anda kontrol video çekiyoruz. <laughs> Özür dileriz. İsterseniz izleyebilirsiniz. YT'de yayınlayacağız. YT'de yayınlayacağız dedim. Evet. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Bu arada gerçekten özür dileriz.
Evet, buradan videoyu izliyorlarsa gerçekten özür dileriz. Her neyse arkadaşlar, umarım ki eğlenmişsinizdir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.